Glutensiz diyetin elzem olduğu durum çölyak hastalığıdır. Çölyak hastaları glutensiz diyetle beslenmelidirler ve bu beslenme hayat boyunca sürmelidir. İkinci bir başka durumda çölyak olmayan gluten hassasiyeti dediğimiz, ismi biraz uzun olsa da nispeten yeni tanımlanmış bir durumdur. Bu hastalar çölyak hastalığı tanı kriterlerini karşılamayıp glutene hassasiyet gösteren kişilerdir ve glutensiz diyetten de fayda görürler. Bir üçüncü grup hasta ise buğday alerjisi olan kişiler. Bunlar gluten aldıkları zaman daha hızlı ve daha gürültülü bir tablo geliştirip alerjik reaksiyona girebilirler. Her birinin etki mekanizması farklı yolaklar üzerinde gerçekleşir vücutta. Dolayısıyla bu üçüncü grup hastanın da glutensiz beslenmesi gerekir. Burada belki şöyle bir soru sorulabilir. Son yıllarda son derece popüler olan, özellikle yurt dışında meşhur kişilerin, aktörlerin, aktrislerin, sporcuların, televizyon yapımcılarının ardı ardına glutensiz diyete geçtiklerini ilan etmeleri nedeniyle sık olarak bu diyeti ben de yapsam herhangi bir şikayetim yok ama daha sağlıklı olur muyum diye bir soru gelebilir. Sağlıklı bireylerde glutensiz diyeti önermiyoruz. Çünkü gluten içeren gıdalar aynı zamanda lif, vitamin ve mineralden zengin gıdalar. Dolayısıyla bu gıdaları terk etmek demek, bunların yerine aynı işlevi görecek daha fazla yağ, daha fazla şeker ve daha fazla kısaca kalori içeren gıdaları almak anlamına geliyor. Uzun dönemde bunun zararları konusunda şu an elimizdeki bilgiler çok cılız. Ama özet olarak sağlıklı bireylerde glutenden vazgeçmemeyi öneriyoruz. Sadece glutensiz diyet alması gereken az önce bahsettiğim 3 hasta grubu dışında gerekli değildir.